Biz nasıl alacağız, alam, alamayacağız herhalde falan gibi düşündüm ben. Yani oraya taşınmak. Yani ne olur dediğin gibi biraz eski olur ama geniş, ferah bir daire olur. İçine sindiği zaman zaten anlarsın. Metrekare bile yıkattı. Bir de ara sokaktı. Araba koyacak yer yoktu. Ee, Sevgi abla o konulara daha hakim çünkü Sevgi abla bizim sitede oturuyor, biliyor musun? Tabii yani kendi sitesinden.
Çikolata evim. Sonunda geldik. Geçen sefer vlogta söyledim, gelememiştik. <laughs> Bir de gel gel yapıyor. Bak videoyu başlatmadım, sen başlat. <laughs> Ceren buraları kesmeyeceğim.
Burası da tuvalet. Kadınlar tuvaleti. Burası mutfak.
Bak çikolata evimi gezdiriyor bize. <laughs> Arkadaşlar size merhaba diyemedim ama biz şimdi çikolata evime geldik. Güzel Yalı tarafındayız. Oraya da geçebiliriz.
Burası daha iyi.
Aynen.
Ya benim parfümüm ayrı kokuyor ya.
Senin O neydi? Benim eski
Niye böyle parladı?
Bak yağlı bir de, gördün mü? Yağlı çünkü ondan.
Güzel değil değil mi?
Aa, böyle yazdım hiç güzel
Bak.
Çok tatlı lan.
değil. Ben de parlamadı.
Ya, ya yağlı olunca eksik kalıyor işte. Tayış Aliş. Ay tipime bak, o kadar yorgunum ki.
Öyle bir şey oldu.
Siz bakın, ben de bir bakacağım menüye.
San Sebastian hangisi?
Buradan bakalım size. Can.
Sonra Can.
Telefonumla uğraştırıyorsun. Ben orada görsellerini yakından görmek istiyorum.
Hayır, o zaman sen al, biz oradan bakalım.
Okey.
Hayır hayır, siz bakın sonra bakarız. Tamam.
Tamam bedava bakalım.
<laughs> Direkt tamam.
Hadi şimdi şuradan aç da gidelim.
Bak San Sebastian bu.
Can Can.
Efsane, çok güzel.
Direkt.
Doyuruyor, bu kadarını yiyemiyorsun.
O, kanka onu bitiremezsin bile.
Bunu.
Evet.
Tamam, ben bundan yiyeceğim.
İnat edecek. Ben bitireceğim diyecek. Ay ben muzlu tat çok severim.
Yo ben.
Ama bu
Ali Naziye.
Kadar ya.
Değil.
O değil. Şu.
ya çok poşetin çok orijinal.
Evet.
Şu şu.
Şu.
Ha bu.
Akşam sefası. Ne varmış?
Meyve çikolata,
Yengeç.
Krema belki belki göre bitter Antep fıstığı.
çikolata,
Yengeç.
San Sebastian. Okey.
Tam buranın spe spesiyeli yok mu buranın?
Var San Sebastian.
Yalancının.
Göster arkadaşlarına.
Yalancının.
Arkadaşlar şimdi
<laughs> Ya güzel söyle, kesmeyeyim ya.
<laughs> diyor ki San Sebastian'mış.
Bu San Sebastian'mış arkadaşlar.
Arkadaşlarına.
Bundan söyleyeceğim.
Şunu yiyeceğim ben.
Şakayık.
Şakayı değil canım.
Şakayık daha yemişti.
Ya buranın spesiyeli yok mu? Ben buranın spesiyelinden yemek istiyorum.
Güzel değil. Eda.
Şunu, aslında şunu mu yesem ya?
Mutlaka en çok satan bir tatlısı vardır aşk kilotan. Anladın mı?
Akşam sefası mı yesem acaba? Bunu da çok met ediyorlar.
Aa. <laughs>
<laughs>
Teşekkürler.
Ay bu yalan, yılana nasıl gidiyor büyüyü ben anlamadım.
Ya gözü. Bundan alsana. Ye bir kaşık ye.
Hmm, çok güzel.
Çikolatası çok güzel.
Hı hı. Tatlımızı yedik. Yağmur bastırdı. Şimdi çıktık gidiyoruz. Ama tatlı gerçekten inanılmaz yoğundu. Belçika çikolatasıyla yapılmış. Kapalı mı? Tek bir tane mi var tuvalet? Haziran'da yağmurda ıslanıyoruz aşkım. Tatlıyı beğendin mi, çikolatayı?
Yaz gelmedi.
Bahset birazcık.
Çok iyiydi ama çok ağırdı.
Çok yoğun değil miydi?
Evet.
Belçika çikolatasıyla yapmışlar ama inanılmaz yoğundu. O gerçekten çok güzeldi ama San Sebastian hem peynirli, zaten kendisi çok ağır.
Evet, çok iyi.
Bir de ekstra böyle çikolata olunca çok yoğundu. Ben bitiremedim. Ceren de bitiremedi. Berkay bitirdi ama.
Ben bitirdim.
Güzeldi. Sonra bir kahve içtik.
Ama tam geldi.
İyi oldu. Şimdi eve gidiyoruz.
Ceren'le Taha da buradalar. Bir kamerama el sallayın. Çok güzel görünüyorsunuz.
Selam.
<laughs> Selam.
Ben.
<laughs> Ceren, bu videoda açılışı sen yaptın. <laughs> Gel gel.
Utanma kız. Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Bir söylesenize siz de kanalıma abone olsunlar.
Bargello.
Abone olmadan izleyip gidiyorlar.
Ceren söyleyemez, utanır.
Biz şimdi eve geldik. Çikolata evime giderken yol üstünde Bargello vardı. Hemen parfümümü alayım dedim. Yani daha öncesinde bunu mutlaka göstermişimdir. Bilmiyorum, hatırlamıyorum gösterdiğimi ama ben Bargello'nun yüz yirmi iki numarasıydı yanlış hatırlamıyorsam. Evet, yüz yirmi iki numara. Şöyle göstereyim. Ekran görüntüsü almak isterseniz eğer. E, Boss Intense diye geçiyor. Gerçekten kokusu çok güzel ve çok temiz kokuyor. Ben bundan bir dört şişe falan bitirmişimdir. Bu beşinci şişesi olacak büyük ihtimalle. Çok fazla kullanıyorum. Gerçekten muadil bir ürün. E, ve kalıcılığı falan da çok güzel. Mutlaka deneyin. E, açık parfümlerde, yani böyle muadil parfümlerde birçok markayı denedim ama Bargello'nun gerçekten böyle orijinale en yakın esansı kullandıklarından eminim. Çünkü çok iyi kokuyorlar. E, Berkay'a da bunu yeni aldı Berkay. Bu numarasını daha önce hiç kullanmamıştı. Adını hatırlamıyorum şu an. Ama bunun da numarasını şöyle göstereyim. beş yüz doksan dokuz. Bunun da kokusu çok güzel. Şöyle bayağı iyi kokuyor ve kalıcılığı falan da çok iyi bu markanın. E, zaten Trendyol'da da Bargello'nun en çok satan parfümleri arasına giriyor benim aldığım yüz yirmi iki numara. Mutlaka deneyin, bir bakın, görün gerçekten. Bu kahve yaparken kullandığım bardaklarımı biliyorsunuz. Onun yatak başı sürahileri güzel bir indirime girmiş. Hem bardağı hem e, sürahisi. Böyle altmış liraya falan düşmüş. Şimdi Instagram'dan da onu linkledim. Bayağı iyi fiyata düşmüş. Normalde böyle yüz seksenlerde yüz yetmişlerde falandı fiyatı. Arda ile birlikte hemen ondan sipariş verdik. Instagram'dan link olarak bıraktım. Ama bu videonun altına da aldıklarımın linkini mutlaka bırakacağım. Oradan da hepsine ulaşabilirsiniz. Bargello'nun bu numarasını da mutlaka bırakacağım. O sürahi de eğer yetişirse bu videoda size gösteririm. Çok tatlı gerçekten, çok iyi. Ben hatta onun o yanında gelen bardağını ekstra kahve yaparken de kullanırım diye düşünüyorum. Çok anlık açtım videoyu. Aldıklarımı gösterirken de söyleyeyim. E, parfümleri gösterdikten sonra söyleyeyim dedim. Çok anlık açtık videoyu. Videonun başlangıcını E, yapamadım o yüzden. Yani böyle videoyu direkt size başlatamadım. İşten geldim. Berkay'la birlikte hemen bir şeyler yedik. Çok aperatif hazırladım. Siz de gördünüz zaten, böyle patatesli, işte taze soğanlı, biberli bir yumurta yaptık. İşte domates, ayran falan bir şekilde geçiştirdik. Sonrasında hemen Ta ve Ceren'le görüştük. Onlar çikolata evime birçok kez gitmişler ama biz daha önce hiç gitmemiştik. Sürekli bize öneriyorlardı. Birkaç video önceden ben size zaten bunu söylemiştim gideceğiz diye. Sonra iptal olmuştu, gidememiştik.
Ee, onu denk getirdik gittik. Ben çünkü iki gündür çok yoğundum. Bugün yoğunluğum yoktu. Hemen ayarladık ve gittik. Çok güzeldi. Çok memnun kaldım tatlısından. Zaten ben tatlı, çikolata ne olursa olsun çok severim biliyorsunuz. Asla hayır diyemem. Oturduk orada muhabbet, sohbet, işte çay içtik, kahve içtik falan. Sonrasında eve geldik. Berkay orada bacağını çarptı yolda yürürken. E, şimdi geldim ona birazcık buz koydum. İşte ağrı kesici krem falan sürdüm. İçeride uzanıyor. Bir gideyim ona bakayım. Sonrasında sizinle birlikte makyajımızı çıkaralım. Ondan sonra zaten uyurum çünkü yarın iş var. Şimdi banyoya geldim. Üzerimi değiştirdim. Bir yüzümü yıkayacağım. Ondan sonra hemen tonikleriz. Şu La Roche'la ben yıkıyorum yüzümü. Yani makyajımı hiç böyle temizleyiciyle falan çıkartmıyorum. Bu gerçekten direkt temizliyor çünkü. Böyle çok yoğun bir makyaj yapmadığımda ekstra temizleyici kullanmıyorum. En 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 sevdiğim toniğimle şimdi yüzümü hemen tonikleyeceğim. Makyajdan sonra mutlaka kalıntı oluyor çünkü. Ve ben asla toniklemeden içim rahat etmiyor. O yüzden şöyle güzelce bir silelim. Oo. Ben makyajsız durmaya o kadar alıştım ki. Yani okulda da çok yapmamaya özen gösteriyorum açıkçası. Seviyorum aslında makyajı. Makyaj yapmayı severim. Ama yapmamaya alıştım. İyice temizlediğimi düşünüyorum. Şöyle tekrar yakınlaştırayım. Mutlaka bu toniğe bakın arkadaşlar. Gerçekten o kadar iyi ki ben şu an bitmeye yakın. Ee, çok az kaldı dibinde. Hemen sipariş verdim. İndirime de girmişti. yüzde yetmişe falan aldım. Bayağı iyi oldu. Propia'nın zaten bu üçlü serisini çok fazla kullanıyorum. Özellikle gece bakım kremi inanılmaz güzel. Yani bir aydır deneyim, deneyimliyorum. İnanılmaz güzel. Sabah böyle çok bebeksi bir cilde uyanıyorsunuz. Ve çıkan sivilcelerinizi de çok güzel dindiriyor. Küçültüyor. Mutlaka deneyin. Oo, çok iyi şu an. Mis gibi. En sevdiğim kısımlardan biri. Her gece mutlaka uyguluyorum. Önceden böyle iki üç günde bir sürüyordum, unutuyordum. Ama artık alıştım. Gerçekten inanılmaz güzel bir gözaltı serumu diyebilirim. Bütün yorgunluğumu alıyor. Çok iyi. Size de böyle çok kısacık bir e, gece bakımı da yapmış bulunmaktayız. Ben şimdi hemen kıyafetlerimi ayarlayacağım ve sonrasında uyuyacağım. Yarın görüşürüz. İyi geceler.
Baba hayır.
Merhabalar arkadaşlar, ben eve yeni geliyorum. Yani sabah işte duşa girdim, çıktım, kahvaltı falan yaptım. Böyle sizinle çilekli yoğurt hazırlamıştık. Sonrasında ben hazırlandım ve evden çıktım. Yani anlayacağınız tüm gün neredeyse evde yoktum. Ee, Özlem Hoca ile görüştük, benim müdürüm, diğer çalıştığım kurumdan. Ee, çok sevdiğim bir müdürüm gerçekten. İnanılmaz seviyorum. Ee, onun çok tatlı bir telaşı var. Haftaya düğünü olacak çünkü. İşte gündüz nikahı olacak cumartesi günü. Akşam da eğlencesi olacak. Ee, biz de eğlencenin olacağı mekanı bir gidip görelim istedik. Hem de bir görüşelim istedik. Çünkü çok özlemiştim gerçekten. İyi oldu da görüştüğümüz. Ee, gidip mekanı gördük. Zaten Instagram'dan takip edenler bilir. Oradan da paylaştım. Şahane bir mekan. Gerçekten inanılmaz beğendim. Ee, Özlem Hoca ile oturduk, biraz sohbet muhabbet dertleştik. Ee, yani anlayacağınız haftaya cumartesi Özlem Hoca'nın düğününde olacağız ve sizi de götüreceğim. Bugün kamerayı yanıma almadım çünkü biraz telaşlı olacaktı. Ee, o yüzden yanıma almadım kamerayı. Artık eve geldiğimde sizi bir güncellerim. O yüzden hemen kamerayı açtım. Bu arada kargom geldi. Size hemen bir onu göstereceğim. Ee, aldığım tonik daha gelmedi ama mayo siparişi vermiştim ben. Uzun zamandır sepetimde, favorilerimdeydi. Ee, biz de bayramda tatile gitmeyi düşünüyoruz. Berkay'ın kuzenleriyle birlikte, Nine ablalarla birlikte olacağız. Öyle planladık. Ee, bir aksilik çıkmazsa eğer. Ben de bu mayoyu bayağıdır almak istiyordum. Dedim ki tam zamanı, zaten tatile falan da gideceğiz. O yüzden siparişini vereyim. Bayağı hoşuma gitti. Çok beğendim. otuz sekiz beden sipariş verdim ben. Yani şu an modelini tam gösteremiyorum ama üzerimde gerçekten inanılmaz duracak. Bundan eminim. Şöyle göstereyim. Mayokini gibi aslında. Kumaşı falan da güzel. Bu arada e, yani fotoğraflarda daha beyaz duruyor ama şu an krem gibi geldi. Beğendim ama böyle kap kısımları falan da çok iyi. Şöyle gösterebilirsem eğer modelini anlayabilir misiniz bilmiyorum. Siyahı da vardı, kahverengi de vardı. Ama ben beyazını tercih etmek istedim. Çünkü siyah mayom var. Dedim ki beyazı da olsun. Ben mayo çok severim, böyle şekilli şukullu, çok hoşuma gider. O da uzun zamandır sepetimde favorilerimdeydi. Hemen alayım dedim. İndirime girmişti. üç yüz yirmi beşe falan aldım. Eğer isterseniz aşağıda link olarak bırakırım. Ben şimdi hemen bir üzerimi değiştireceğim. Daha üzerimi bile değiştirmedim. Sonrasında otururum, bir kahve içerim. Soğuk kahve istedi canım. Berkay dışarıda arkadaşlarıyla. Bugün yeni video da geldi. Birazcık onun yorumlarını da okurum. Çok güzel yorumlar yazıyorsunuz. Buradan hepinizi de kocaman öpüyorum. Lütfen şu an videoyu durdurup aklıma gelmişken söyleyeyim. Kanalıma abone olun arkadaşlar. Abone olun, yorum yapın, beğenin. Çünkü yüzde yetmişi falan abone olmadan izliyor ve gidiyor. Instagram'dan desteklerseniz gerçekten inanılmaz mutlu olacağım. E, çünkü oradan da takip etmeden hikayelerime bakan, gönderilerime bakanlar oluyor. Eğer desteklerseniz çok sevinirim. Ben şimdi hemen bir üzerimi değiştireyim. Sonrasında hemen kahve yapalım.
Ay kahvemi aldım şöyle. Gel Bobiş hadi. Biraz keyif yapalım. Ailenin onuncu bölümünde kalmıştım. Onu açtım. Bu kahvenin yapılışını bana çok soruyorsunuz. Bu videoda biraz göstermeye çalıştım ama sonrasında detaylı gösteririm yine.
Yok mu bir hoş geldin aslan parçası?
Ay çok heyecanlıyım. Sen ne izliyorsun paşa? He? Bak o da izliyor. Merhabalar, ben şimdi işten geldim. Bobo'yu tuvalete çıkarttım. Sonrasında bir evi toparladım. Size de zaten gösterdim. Üstten bir süpürge tuttum eve. E, şimdi koyu renkleri makineye atacağım. Dolaptan tavuğu çıkarttım. Güzel mantarlı bir kremalı tavuklu makarna yapacağım. Penne makarna yapacağım. Çok özledim. Bayağıdır makarna yemiyorum. Ee, onu sizinle birlikte hallederiz. İşten geldim, biraz yorgunum. Havada inanılmaz sıcak. Saçımı da şöyle tepeden topladım. Yemek işini hallettikten sonra hemen duşa girmek istiyorum. Bayağı yorgun görünüyorum değil mi? Ya saçımı böyle tepeden topladım. Nasıl görünüyorum bilmiyorum size ama direkt açayım istedim kamerayı. Gerçekten böyle geldiğim gibi hemen evi toparladım. Bir makineye çamaşır atalım şimdi, sonra mutfağa geçelim.
Aa! <laughs> Ne değişeyim ya. İstesem atamam oraya. Şunun yarısını ekleyeyim. Biraz soya sosu ekledim. O yüzden size kara görünüyor olabilir. Ama soya sosunda pişince daha lezzetli oluyor makarna. Yani biz öyle seviyoruz. Hoş geldin aşkım. Makarnayı bırakamıyorum. Sen gel direkt.
Oğlum bana bakıyormuş balkonda.
Hemen anladı geldiğini ama.
Allah. Aşkım.
Aşkım niye o kadar büyük karpuz aldın?
Vallahi iyisin.
Ben normal karpuz al dedim. Bu ne? Kocaman.
Karım karpuz istiyor.
Nasıl bitireceğiz bunu biz? <laughs> Ama canım inanılmaz istedi.
Evet. Kesti. Kesti bayağı iyi.
Güzel mi?
Kesti bayağı iyi.
Ne kadar büyük kesmiş. Of, çok güzel görünüyor. Neyse kesip dolaba koyalım da soğusun, akşam yeriz. Karıştıramayacağım diye korktum kızlar ama karıştırdım. Şu an gayet iyi. Tabağa dolduralım. Aşkım buz çıkartır mısın? Kolaya koyalım. Aa, gerçi soğukmuş.
Soğuk ya.
O zaman yeter. Şöyle makarnanın son halini göstereyim size. Bayağı güzel duruyor. İnanılmaz acıktım. Şimdi hemen yiyeceğiz.
Tam bir İtalyan lezzeti olmuş.
<laughs>
Ellerine sağlık.
Dalga geçme lan.
Vallahi çok güzel.
Soya sosunu pişirdim. İçine fesleğen de koydum.
Sosu da çok güzel.
İki tane krema koydum. Ona rağmen istediğim cıvıklıkta olmuyor. Daha cıvık istiyorum ben. Hemen duşumu aldım ve geldim. İnanılmaz rahatladım. Ee, cilt bakımı falan yapacağım ama birazcık dinlenmek istiyorum. Çünkü hiç oturmadım. Kargom gelmiş. Hemen sizinle birlikte onu açalım. Biliyorsunuz uzun zamandır Şivek'in bu toniğini çok kullanıyordum. Hemen size onu göstermek istiyorum. Ya bu benim ikinci alışım. Yine yanında sokak hayvanları için mama göndermişler. Gerçekten bu konuda çok duyarlılar. Şimdi şöyle göstereyim. Şivek'in bu toniği gerçekten inanılmaz güzel. Ben ikinci kez alıyorum. Ee, ilkini zaten çok uzun süredir kullanıyorum. Bayağı uzun süre gidiyor. Şişesi de büyük. Yani şöyle tamamen göstereyim. Bir el boyutunda ve çok uzun süre gidiyor. Cildi gerçekten çok güzel temizliyor, çok güzel arındırıyor. Lekelerin azalmasına yardımcı oluyor. İnanılmaz güzel nemlendiriyor ve parlatıyor. Gerçekten nemlendirdiğinden eminim. Çünkü şunu fark ettim. E, bununla silip direkt yattığım zamanlar da oldu. Yani hiç nemlendirici sürmeden uyuduğum zamanlar da oldu. Ama sabah kalktığımda cildim parlak ve nemli bir şekilde uyandım.
Ee, oradan biliyorum nemlendirdiğini. Yani cildinizi aslında onarırken nemlendiriyordu. Ondan da eminim. Ama bunu uyguladığınızda dışarı çıkacaksanız eğer mutlaka güneş kremi sürmelisiniz. Gerçekten kullandığım ve memnun kaldığım ürünleri size gösteriyorum. Bunu da çok uzun süredir kullanıyordum. Hemen kargosu gelmişken size de göstereyim istedim. Saçlarım hemen kurudu. Bakar mısınız? Saçlarım hemen kurudu. Daha yeni çıktım duştan. Ama havalar bayağı ısındı. İzmir artık böyle cazır cazır yanıyor. Ben bu videonun da artık kapanışını yapalım istiyorum arkadaşlar. Umarım severek izlediğiniz bir video olmuştur. Gerçekten ben her videomu çok severek ve özenerek çekiyorum. Sizin seveceğiniz tarzda içerikler üretmek istiyorum. Yaptığım rutinleri paylaşıyorum daha çok aslında. Gün içerisinde yaptığım ya da hafta içerisinde yaptığım şeyleri paylaşıyorum. Umarım hoşunuza giderek izlersiniz. Beni Instagram'dan takip etmeyi, bu önemli bir detay. Kanalıma abone olmayı, bu çok çok önemli bir detay. Ee, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.